Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. İsra Suresi altmışıncı ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sana gösterdiğimiz rüyayı ve cehennemdeki o lanetlenmiş ağacı insanlar için bir fitne kıldık. Yani bir imtihan kıldık. Burada bahsedilen Kur'an'da geçen e, cehennemdeki lanetlenmiş ağaç zakkum ağacıdır. Allah Azze ve Celle e, bunu vahiy ile indirdiği zaman müşrikler dediler ki onların ahiret inançları e, olmadığı için birçoğunun diyelim. Dediler ki e, ateşin içinde ağaç mı olur? Ağaçın yanıp tutuşması gerekmez mi? Böyle fitnelere girdiler ve iman etmediler. E, rüya konusuna gelirsek de rüya hakkında çeşitli e, görüşler var. Eğer ki Miraç ve İsra hadisesini rüya olarak kabul ediyorlarsa belli başlı Müslümanlar, çünkü böyle bir görüş var ya, burada geçen rüyayı İsra ve Miraç hadisi, hadisesi olarak sayıyorlar. Eğer kabul etmiyorlarsa buradaki rüyayı başka bir şeye yoruyorlar. İsra ve Miraç hadisesinin bir rüya olduğunu savunanlar şunu öne sürüyorlar. Birincisi bu ayette geçenin e, o olduğuna, o rüya olduğuna. İkincisi de e, o rivayetin girişinde şöyle geçiyor. Resulullah Efendimiz anlatırken diyor ki ben Kabe'nin yanında uykuyla uyanıklık arasındaydım ki Cebrail aleyhisselam geldi ve işte ondan sonra bu olaylar gerçekleşiyor. İsra ve Miraç hadiseleri. Diyorlar ki bakın zaten Resulullah Efendimiz uyumak üzereymiş. E demek ki uyudu ve bu bir rüyaydı. Rüyasında Rabbi ona e, bu ayetlerini, bu derin ayetlerini gösterdi. Kimileri diyor ki, diyor ki hayır uyumadı, uykusunda değildi, apaçık gördü bu mucizeleri. Tabii ki müşrikler bu konuda da e, sadece müşrikler değil, ehli kitap vesaire, yani orada bulunan farklı inanç sahipleri, bunlar da aynı şekilde fitneye düştüler. E, iman etmeyenler oldu içlerinde çok fazla. Dediler ki e, bu kadar kısa sürede e, Aksa bölgesine mi gidilir? Sonra oradan da yükselip şunları şunları gördüğünü iddia ediyor. E, Cebrail'i gördüğünü iddia ediyor aleyhisselam. Yani biz bunlara nasıl inanalım? Bu şekilde iman etmeyenler oldu. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. AllahuAlîm diyelim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.